Ediyoruz. Devam ediyoruz. Ya kardeşim beni delirtiyor arkadaşlar yine. Oturalım yerimize. Sesim üzgün çıktığı için ağladım zaten. Neyse. Neyse. Kardeşim gene geliyor sana. Bu sefer döverim. İniyor. İnmek üzere. Tekerlekler açılıyor. Hadi bir 500 ver. Hadi bir 500 ver kanka. İndi. Gıda gıdi gıda gıda go manu meri ro go gıdi go tambari go gıdi gıda nama. They say everything perfect here, but must manner from everything perfect here, no and crying. Direkt parking atladım arkadaşlar. To say everything perfect here, when we gonna shine. <laughs> Şimdi bir daha ve 500 verirse direkt video çekiyorum. İkinci uçuşumu vallahi yapamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Buradan sonrasını biliyoruz zaten. Bunları açıyoruz. Bye bye.